Masal, biliyorsun ki öteki marketten pipet alamamıştık.
Evet. Evet.
Şimdi yanında duran Huggy Wuggy ve Siren Kafa diyor ki hadi gelsin de diyor Masal ikimizle yarışsın diyor.
Hayır. Daha sonra kafa arkadaşlarını almadığı için tek başına tek yarışacak.
He, Siren Kafa tek mi yarışıyor?
Hayır, hayır.
Huggy Wuggy de var yanında.
Evet, Huggy Wuggy de. Ama daha çok iyi çağıracak.
O Chucky gelmeyecekmiş. Şimdi diyor ki hadi diyor ikimizi bir yensin diyor.
Evet, zaten evet tabii ki. Gelecek mi?
İkimizi bir yensin diyor.
Partide parti olmuş biz eve gelince.
Başlıyoruz. Yarışı başlatıyorum.
Evet.
En hızlı pipeti bulan kazanır.
1.
2, 3. Hadi onlar da başladı.
Hayır, ikisi sağba.
Başla. Onlar da koşuyor. Geçiyorlar şu an, senin önündeler. Koş.
Ben hızlı.
Şimdi sen geçtin. Koş. Burada market. Hadi kim bulacak pipeti? Masal içerideler. İkisi de burada.
Dur anne.
Aa, arıyorlar. Gidiyorlar. Masal, arabanı da aldın. Pipeti bulmaya hazır mısın? Hadi bak, onlar burada.
Dur.
Hadi koş.
Bakayım. Evet, burada.
Koş, nerede? Pipet nerede?
Pipet.
Koş Masal, o jelibonu diğer marketten aldık.
Ya.
Hadi o zaman <laughs> pipetini bul.
Nerede?
Geliyorlar. Masal, yaklaşıyorlar. Karşımızda geliyorlar.
Ay buldum.
Nerede pipet? Bul. Koş. Koş. Nerede? Hiç etrafına bakmıyorsun. Pipet nerede?
Nerede?
Masal, pipetin önünde duruyorlar onlar.
Nerede?
Pipetin önünde duruyorlar.
Yeter.
Alacaklar. Bence bu sefer onlar kazanacak.
Ben kazanmam.
Evet, kazanıyorlar. Ve bu sefer Siren Kafayla Huggy Wuggy kazandı. Pipetler burada.
Hayır, ben alacağım.
Sen kaybettin. Yavaş yavaş, öyle değil, ben alırım.
Kazandım.
Senden önce Siren Kafa ve Huggy Wuggy buldu Masal. Yanındalar. Arkadaşlarını tebrik eder misin?
Tebrik etmem.
Neden?
Ben kazandım. Onlar alamamış.
Aldılar.
Alamamış ya.
Hepiniz kazanın o zaman. Haydi görüşürüz.
Hayır, onlar tabağı almışlar.
<laughs> Tamam.
Parti için.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Arkadaşlar durun.
Heh.
Benim doğum günüme Siren Kafa videolar gelmesin. Gelsinler Siren Kafalar.
Tamam, gelirler, dans edersiniz. Tamam mı? Bay bay.
Bye.